Gelelim arkadaşlar. Bir metnim var. Bu metni ben istediğim aralıkta ortalamak istiyorum. Ama bunu birleştir ortalama yapmadan yapmak istiyorum. Şöyle ki ben şuradan I üçten başladığım zaman aşağı doğru geliyorum. Bakın istediğim kadar alanı seçebiliyorum. Fakat ben bunu şu şekildeki bir hücreye birleştir ve ortala yaparsam buradan aşağı doğru geldiğim anda bakın sistem bozuluyor. Özel bir tasarım yapacaksam beni bu engelliyor. Bir süzme yapacaksam engelliyor. Bunu ben nasıl engellerim? Bunu bir eski haline gelelim. Şöyle yapabilirim. İstediğim alanı seçip sağ tık hücreleri biçimlendir veya az önce bahsetmiştik kontrol bir yaparım. Hücreleri biçimlendir hızlı bir şekilde açılır arkadaşlar. Buradan hizalama kısmına gelirim. Yataydan, yatay seçeneğinden burada arkadaşlar bir sürü seçenek var. Genel, sola girinti, orta, sağa girinti, doldur, yasla. Burada seçim aralarında ortala dersem arkadaşlar güzel bir özelliktir bu. Sunumlar için, raporlar için çok kullandığımız bir özellik. Tamam dersem bu seçtiğim aralıkta bakın bunu ortaladı. Artık ben istediğim hücreden aşağı doğru bunu çekebilirim. Hem benim bu bakın buradaki kenarlıkları da kaldırdı. Birleştir ve ortalamayı yaptı ama sistemi bozmadan yaptı. Çok güzel bir özellik. Bu işimize yarayabilir.